Merhaba gençler, tekrar beraberiz. Geçen sefer fonksiyonları bitirememiştim. Bugün devam edeceğim. İstekler var. Hocam logaritmada anlatır mısınız diye. Fonksiyonlardan sonra logaritmaya geçeceğim. Ama bu arada bir iki cümle kurmak istiyorum size. Evde kaldığımız bu dönemler bizim için çok değerli. Aslında çok büyük bir fırsat. Özellikle siz üniversiteye hazırlanan gençler için böyle ulaşabileceğiniz kanallardan ders dinleyip test çözmek, sorularınızı sormak ki bana WhatsApp gruplarından ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinizi geliştirmek açısından çok değerli. Bakın ben bu 2,5 haftalık süreç içerisinde okumadığım bir sürü kitabı okumaya başladım. Evde denemediğim yemekleri yapmaya başladım. Veya eskiden yaptığım ama unuttuğum yemekleri yapmaya başladım. Bakın bu çekimleri yapmaya başladım. Yıllardır aklımda olan bir şeydi. Ama bir türlü işleme koyamıyordum. Ona sıra geldi. Sizler de mutlaka hayatınızda yapamadığınız bir eksiği yapabilirsiniz. Bugünleri iyi değerlendirelim. Bu arada küçük bir not. Benim WhatsApp grubunda olmayan öğrencilerim için söylüyorum. Bu videonun altındaki yorumlardan da bana sorularınız varsa oradan da sorabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Evet, artık birim fonksiyona bağlanalım diyorum. En son orada kalmıştık. Bununla ilgili bir iki örnek çözmek istiyorum. Şimdi bakınız. Birim fonksiyon neydi? Küçük bir hatırlatma. Ne verirsen onu alırsın. Şimdi f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı ve fx bir birim fonksiyondur diyor. Aslında biz birim fonksiyonu nasıl gösteriyorduk? I, x ile I, x eşittir x şeklindeydi. Şimdi şuraya bakın. Ne verirsem onu alırsın mantığından giderseniz bu arada bununla bunun birbirine eşit olması gerekmiyor mu? Bakın x'e x olduğuna göre buna da bunun eşit olması gerekiyor. O zaman a eksi 2 bölü 3 eşittir a artı 1 bölü 3 olacak. Şimdi pardon ben bunun şeyin paydasını yanlış yazmışım. Şurada 2 olacak. Hemen düzelttim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3a eksi 6, 2a artı 2. Buradan a'lar bir tarafa, sayılar bir tarafa. A eşittir. Buradan geçti. 8. Zaten bana a'yı sormuyor muydu? Şimdi diğer örneğime bakıyorum. Şimdi şurada gene bir küçük tanım var. F fonksiyonu reelden reele ve fx fonksiyonu gene birim fonksiyon. Şimdi buradan devam ediyorum.
Fx birim fonksiyon ise gene ne verirsen onu alırsın mantığı. O zaman x kare artı 2x eşittir m eksi 2 x kare artı n eksi 1x artı k eksi 5 olacak. Şimdi bakınız arada bir eşitlik var. Bu arada 12. sınıf öğrenciler için söylüyorum. Daha 10. sınıflarda da fonksiyon konusu var ama onlar daha görmediler. Polinom fonksiyonlar var. Belki de şu ara görüyor olabilirler. Polinom fonksiyonlarda polinomların eşitliği diye bir şey var. Orada aynı dereceli fonksiyonlarda aynı dereceli x'lerin terimleri başlarındaki katsayılar eşit olacak. Bakınız şimdi şurada bir x kare var. Burada bir eşitlik var. O zaman sağ taraf sol tarafa eşit. Buradaki x karenin katsayısı m eksi 2. Buradaki x karenin katsayısı 1. O zaman m eksi 2 eşittir 1 olacak. M'i buradan 3 diye hemen bulursunuz. Burada x'in katsayısı 2. Buradaki x'in katsayısı n eksi 1. O zaman bunlar da eşit olacak. N eksi 1 2'ye eşit olacak. N kaç oldu? 3. Şimdi şurada x'ten bağımsız bir terim var. K eksi 5. O neydi x'ten bağımsız olduğu zaman? Sabit terimdi. Bakın burada bir sabit terim yok mu? Var. Burada bir aslında 0 var. O zaman k eksi 5'te 0'a eşit olacaksa k'da kaç oldu? 5 oldu. Şimdi bana neyi soruyordu bakın? K'nın, m'nin ve n'nin toplamını soruyordu. O zaman 3 artı 3 artı 5 kaç oldu? 6, 5 daha 11. Evet, yeni bir konu sabit fonksiyon. Şimdi sabit fonksiyon adı üstünde sabit. Ne verirseniz verin sonuç hep aynı. Yani şurada küçücük bir örnekle açıklıyorum önce tanımını. F x eşittir c gibi bir sabite eşit. C burada herhangi bir reel sayı olabilir. Yani fonksiyon x'e bağımlı bir fonksiyon değil. Fonksiyon sadece bir sabit sayıya bağımlı fonksiyon. Şimdi bakın bir örneğim var burada. Örnekle daha iyi anlarız. F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir sabit fonksiyon. Şimdi bu bir sabit fonksiyon ise f 2014 nedir? Bir de alttan devam ettim. M ile N nedir? Şimdi bu o kadar basit ki 2014 nedir? Şimdi bakın sabit fonksiyonun mantığı nedir? X'ten bağımsız olacak. O zaman şu olmayacak, şu da olmayacak. Aslında benim bu sabit fonksiyonum fx eşittir 3 şeklinde. O zaman ben f 2014, isterseniz 2015, isterseniz 2020, isterseniz eksi 2020 deyin. Ne verirseniz verin siz cevabı her zaman 3 olarak alacaksınız.
Devam ediyorum soruya. İkincisi ya da şıkkı diye de düşünün. M n nedir? Bu sabit fonksiyonda bu x kare ve x olmayacağı için bunların başındaki katsayı 0 olmalı. Yani şu 0 olacak, bu da 0 olacak. Buradan m-1'in 0 olması için n1. N-2'nin 0 olması için n2. Neydi? 1 ile 2'nin toplamını soruyor bana. O da 3. Devam ediyorum. Başka bir örnekteyim. Şimdi f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara. Gene fx sabit bir fonksiyon. Bakın bunu vermiş. Bu sabit fonksiyon olduğuna göre k nedir? Şimdi şöyle bir kuralımız var. Yani f fonksiyonumuz ax artı b bölü cx artı d şeklinde ise, yani bu şekilde kesirli bir fonksiyonsa ve bu fonksiyon sabitse eğer, a'nın c'ye oranı b'nin d'ye oranına eşit olmak zorunda ama bu fonksiyon sabitse. O mantıktan o zaman biz şu sorunun çözümüne gidelim. Bakın 4'ün 3'ü oranı değil. Sakın, eminim %50'niz bunu böyle yapacak. X'li katsayılar. Burada size ufak bir Ali Cengiz oyunu yapmış. Yer değiştirmiş. A, C dediğimde bakın ikisi de x'li. X'li katsayıların birbirine oranı eşit. Sabit terimlerin birbirine oranı eşit. O zaman 4'ün 3'ü oranı değil de 4'ün eksi k'ya oranı olacak. Eksi 6'nın da 3'e oranı olacak. İçler dışlar çarpımı 12 eşittir 6K yapar. K eşittir 2 yapar. İşte bu kadar.